Alanya Belediye Başkanı'ndan yangın açıklaması. Antalya'nın Alanya ilçesinde üç ayrı noktada çıkan orman yangınlarından biri kontrol altına alındı. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, amacımız Güzelbağ'ın batı kesimi olan Alara bölgesine yangının geçmesini engellemek dedi. Gündoğmuş ilçesi Ortakonuş mahallesindeki ormanlık alanda yirmi dokuz Temmuz'da çıkan ve rüzgarın etkisiyle bugün Alanya'ya sıçrayan yangın, Güzelbağ ve Bayır mahallesinde etkili oldu. Güzelbağ'da ilk belirlemelere göre, beş evin yangından etkilendiği öğrenildi. Havadan ve karadan süren müdahale yıl Güzelbağ mahallesindeki yangının kısmen kontrol altına alındığı bildirildi. Öte yandan, Konaklı bölgesindeki Yeniköy mahallesinde gün içerisinde yangın çıktı. Güzelbağ'daki bazı ekipler, Yeniköy mahallesine yönlendirildi. Sapadere bölgesinde sabah saatlerinde çıkan yangın ise ekipler tarafından söndürüldü. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, gazetecilere yaptığı açıklamada, yangının yerleşim alanlarına sıçramaması için mücadele ettiklerini söyledi. Dün akşama kadar kontrol altında olan yangının rüzgarla bazı bölgelerde yayılmaya başlandığını belirten Yücel, şunları kaydetti: rüzgarın yön değiştirmesi ve kuvvetiyle Bayır Mahallesi'nde yüz yirmi evin yaklaşık yüzü kül oldu. Bayır Kozağacı Mahallesi ormanlık bölgelerinde yangın devam ediyor ama yerleşim alanı dışında. Yine sabah saatlerinde Güzelbağ sınırına kadar yangın geldi. Müdahalelerle yerleşim alanlarındaki yangın kontrol altına alındı. Fakat doğu ve batısında yoğunluk var, rüzgarın hız kesmesiyle yangın da yavaşladı. Amacımız Güzelbağ'ın batı kesimi olan Alara bölgesine yangının geçmesini engellemek. Yangın öncesi iki mahalleyi boşalttıklarını dile getiren Yücel, yazlıkçılarla birlikte yaklaşık iki bin beş yüz kişinin tahliyesinin gerçekleştirildiğini bildirdi. Bazı vatandaşları yurtlara yerleştirdiklerini ancak bölgede genelde ikinci ev olduğu için sıkıntı yaşanmadığını dile getiren Yücel, yangına beş helikopter, yüze yakın arazöz ve iş makineleriyle müdahale edildiğini kaydetti. Alanya Kaymakamı Fatih Ürkmezer ise Güzelbağ'ı sabah saatlerinde tahliye etmek zorunda kaldıklarını ifade etti. Vatandaşları sağ salim tahliye ettiklerini anlatan Ürkmezer, sabahki duruma göre şu anda daha iyiyiz. Şu ana kadar ekiplerimiz gerçekten iyi çalıştılar, dedi.